Merhaba arkadaşlar, ben sizi hiç bekletmeden e, Tekirdağ'a gitmek istiyorum. Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizi hiç bekletmeyeceğim. Direkt sizi ışınlayayım ben. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hemen sizi ışınladım. Benim işim bu. Sizin canınızın sıkılmamasını sağlamak. Canınız sıkılırsa benim yaptığım işin bir anlamı olmaz. Yani anladınız mı? Anladınız mı yani? Benim bir anlamım olmaz. Yani yaptığım işin bir anlamı olmaz. Sıkılırsanız.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
O yüzden
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
ne oraya iki dakika oldu? Bakın. İşte ötmüyor ki. Ötse başka bir olsa can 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 eder. Ama böyle bir arabaya yaklaştım mı yok.
Rota oluşturuldu.
Ay. Kaçak girdik. Kaçak gittik. Farlarını açtım ya. Tamam. Hayır. Kaza yapsaydım daha iyiydi. Uf, Allah'ım. Bir de frene basılır mı? Artık yani gerçek hayatta zaten saçmalamaya başladı insanlar.
Ne diyebilirsin ki? Ne diyebilirsin ki Çınar ya? Çok normal bir şey böyle aniden frene basması çok normal bir şey bence. Herkes yapar bunu ya. Acayip normal bir şey. Ehliyetini bakkaldan almış. Bir dakika, gerçek baka gerçeğe bakarsa benim de ehliyetim yok. Çocuğum ben de. Benim de eh... çok düşünme. Yorma olmayan şey. Uy. Ödüm koptu. Böyle birden frene bastım abi. Şimdi var. Şimdi var şöyle önüne süreceğim senin beyaz araba. Öyle otobüslerin yolunu kapatırsın ha. Ee, konforlu zaten canım benim. Daha çok konfor istiyorsan yatağa yat istersen. Sana bir yatak verelim. Şurada da görünüyor mu? Yok, görünmüyor. Ben orta şeritten mi gidiyorum, sağdan mı gidiyorum? Neyse orta şeritten gideyim de bari. Sağ şeritte çok şey oluyor. Otobüs oluyor. Ama bekleyeceğiz şimdi. Abi ben ne yaptım ya? He yirmi lira para cezası. Ceza mıdır? Gider midir? Nedir? Gidere mi yazılıyor? Cezaya mı yazılıyor? Neye yazılıyor? Yani hemen bir dokunduk diye ceza mı gider mi? Neye yazılıyor yani daha? Hemen eksi yirmi. Çık çık çık. Ben de ettiririm ki bak. Ben de ettiririm. Ben de ettiririm.
Ben de ettireyim, ne var bunda? Çok eğlenceliymiş ha. Bak şimdi iyi öttürdü şimdi. Şimdi iyi öttürdü. Camı bak. Camı var. Çok hızlı gidersem acaba bana ceza yazar mı? Bunun bir jet uçağı değil otobüs olduğunu düşünmüştüm. Zaten otobüsteyiz abi. Jet uçağında değiliz. Jet uçağında olsaydık kanatlarımız olurdu zaten. Süreriz abi. Allah'ım. Neyse. Sekerek gidiyor. Otobüs tuvalet mi olur? Pis kokar. Dur ben de yapayım. Acaba yanımda neden düdük taşıyorum? Hop. Sen çıkmışken ben de önüne geçeyim bari. Sür Çınar sür, sürebildiğin kadar hızlı. Geçtim.
Çok eğlenceliymiş bir dakika. Bu düdüğü de bıktım burada. Çok güzel ötüyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizce hakemler başlangıçta nasıl çalıyordur? Böyle mi? Böyle mi? Alabilirsem. Evet, gaza da basayım. Kamerayı da yapayım. Sizce? Sizce böyle mi? Yoksa böyle mi? Yok. Bu hiç benzemedi. Ee, başka bir şey yapayım. Bu benzemedi. Başka bir şey yapalım. Başka şekilde öttüreyim. Öyle bir şık olsun. Sizce nasıl öttürüyordur? Böyle mi? Yoksa böyle mi?
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ben burayı keseceğim arkadaşlar.
Molamızını değerlendirmek.
Evet arkadaşlar, size dediğim gibi ben direkt şey yaptım. Direkt geçtim orayı. Yani kestim videoyu. Şimdi arkadaşlar kirli bir yer bulamadım. O yüzden kabul etmedi. Şimdi araç kirli kaldığı için hem benzin alacağım hem benzin alacağım hem de şey yapacağım. Onun için şöyle şurada durayım. Burayı keselim. Ne? Ne? Yok kesmeyek ya. Bir şey keselimizden şurada çıkmış. Düşürürsün abi, sıkıntı yok.
Bakalım öbür laptop nerede? Ya boş ver ledleri şimdi yık arabayı şimdi. Ben burayı da keseyim. E başladım evet, başlamış, tamam. Ben kaldırıma vurmadım. Canım benim. Şimdi görünmez şeye vurdum. Nya nya nya.
Sağdan çıkın.
Kaçalım biz. Yetişemedim. Biz sağdan kaçalım. Hayır. Ya abi sadece sürttüm ya.
Sayın konuklarımız, servisimiz başlamak üzere.
Sürttüm yani. Sürtmekten bir şey olmaz.
Koltuklarınızı lütfen hazırlayıp servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Dokundurdum şimdi de.
Afiyet olsun.
Ay neredeyse B M W'ye çarptım. Garip. Şöyle bir şeride girelim de bir giremiyorum. Şeride giremiyorum ki şeride. Şeride gireyim de. Gireyim bir şeride. Heh.
Ay oraya değil. Abim. Sinir edici ya. Sinir bozucu şey ya. Ay. Arkadaşlar bakın şurada şey yazıyor. Arkada M D dokuz yazıyor. Ya neyse göstereyim. Ya sen otomatik git. Otomatik pilottan git diyeceğim de şimdi biz en iyisi biz sağa çekelim. Sanırsam M D dokuz sonunda gösterebildim. Direksiyon nasıl kendi kendine döndü?
Varış noktasına ulaştınız.
Geç kalmadı. Bak. Ne? yirmi iki dakika mı? Ama kestiğim yerler vardı. Şimdi yirmi iki saat olarak düşünürsek gerçekten acayip geç kalmışız ama öttüresim geldi, bir dakika. Tamam, şimdi devam edebilirim. Ee, bakalım hediyelere tamamen sıfır. Şimdi bir garaja gidelim. kırk bir kırk bir.